Merhabalar. İlk videomuzda e, karın kaslarına yönelik bir antrenmanla başlayacağız. E, diğer antrenmanlarımız kol kası olsun, e, sırt kası olsun. Bunları ilerleyen videolarımızda çekeceğiz. Ama ilki benim özellikle üzerinde durduğum e, abdominal kasları ve bunların oradaki biriken, e, belimizde biriken yağların eritilmesi. Hemen akabinde e, karın kaslarımızı dinlendirdiğimiz akşamlarda diğer kol, sırt, omuz gibi, göğüs kaslarımız gibi kaslarımızı çalıştıracağız. E, şimdiden kolay gelsin.
Held me thin. Now you got me reaching out. Out. And do you see you got me falling in more times than I can get out? Out. Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you. Ooh, trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out, out. Yeah, and do you see you got me falling in more times than I can get out? Out. Down in the deep of my mind, I call for you And you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you. Trying so hard not to keep you, to keep you. My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams.
My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, no, I'll find you in my dreams. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. We climb the greatest heights, jump down and have a fight. And that's all we're ever like, but that can never change my mind. When it's good, it's amazing. When it's bad, it's uneasy. I wouldn't have it another way. There's no other way. Yeah. When it hurts like this, when it hurts like this, When it hurts like this.
Merhaba arkadaşlar. Oh. İlk egzersizimiz burada bitti. Yaklaşık sekiz dakika sürdü. Eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Aynı zamanda abone sayımın artmasını sağlayacağınız için <laughs> şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, videolarımı beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızı aboneye davet etmeyi ve videolarımı e, takip etmeyi, bildirimleri almayı, açmayı sakın unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. dokuz ay sonra hakikaten çok iyi bir şey başarmış olacağız. Ve egzersizlerimize devam edip bir daha e, kilo almamaya da dikkat etmemiz lazım. Karbonhidrat fazla yemeden protein e, ağırlıklı beslenmemiz gerekiyor. Yumurta seviyorsanız eğer çok çok iyi. Sabah, akşam da yine yumurta yiyebilirsiniz. Eğer vücudunuz alerji yapmıyorsa. E, sebze bol bol yiyin ama haftada bir gün mutlaka kendinizi ödüllendirin, sınırları aşmamak kaydıyla. Yine her akşam değil, iki üç akşamda bir çalışıp mutlaka bir akşam mola verin. Çünkü kasları zorlayıp yırtıp parçaladıktan sonra kasların yapılanması için mutlaka dinlenmesi gerekiyor. Bu dinlenmeyi de sağlamanız gerekiyor. Ben bunu o üç aylık periyodu bitirdikten sonra gördüm aslında. Durduk yerde özellikle trisepslerim daha da hızlı gelişti. Daha da iyi yapılandı. Ve ben o ara antrenmanları bırakmıştım. Hepinize spor dolu, zinde bir hayat diliyorum.